Evet arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz. Sebep ben kimi ekledim tahmin edin. Tahmin edin. Şimdiden tahmin edin. Biri, birileri bilir, birileri bilmez. Ama bakın ben tahmin edeyim buralarda birisi elli yedi numaralı arkadaşım. Yani Kong. Şimdi bakın bu hesap aslında güzel bir hesap. Çünkü bu hesapta bilmedim çok güzel var. Bu benim, bu kimin hesabı? Benim okul arkadaşım olan Ali'nin hesabı. Seyit Ali değil. Ali Doruk bakın. Ay, bakın Elif'in Ali Doruk. Ali Doruk da büyük. Yani o yüzden doksan yedide otuz tane karakter var ve gece kulübünde. Gece yok gündüz. Allah Allah. Ve dört bin kupası var. Bu kupa benim için çok az. Çünkü yani eskiden yani çünkü çok az. Bir damla bile bir damla bile kupa kasamıyor yani. Ve ayrıca Frank'le on üç kazanma serisi yapmış. Aşamalı max altına çıkabilmiş. üçe üç zaferler üç yüz seksen iki. Bu iyi bir başarı çünkü üç yüz seksen iki üç yüz seksen sayıdır civarları matematikte onları. Bu, bu kupaya göre çok güzel bir üçe üç baş. Zaferler. yüz bir tane zafer vermiş çocuk. Bu kupaya göre yüz bir tane zafer çok iyi. Ee, ben bu kadar zaferi alsam bu kadar kupa kazanmazdım. Bir de kayıt puanları bin sekiz yüz kırk. Buna biraz düşük veriyorum. Çünkü çok düşük yani. Aşamalı ayrıca en max bin dokuz bin sekiz yüz yirmi dokuza gelmiş. Şu anki ise bin beş yüz on dokuz. Yine iyi. Yine iyi. Yani hesabı adı Kong. Kendi çok havalı sanıyor ya, ondan dolayı. Gece kulübü ise yirmi dokuz kişi. Tamam. Şu an herkes merak ediyoruz. Acaba bu hesapta ne neyi özel? Karakterleri çok özel. Biz mesela I D fotoğrafı tavuk. Bilmem. Ben de zaten tavuk yapabilirim. Karakterler otuz tane var. Bu biraz az sayı biliyorum. Ama bak şeysi var yani. Böyle kısacası geçelim. Ama Oli'si var, Lu'su var, Colette'i var. Edgar'ı var. Edgar olmazsa olması. Ama ben Colette'i zar zor açmıştım. Lu'yu bende daha yok Lu. Oli'ye var ve çocuk ligi çıkartmış. on dört tane kutu açarak değil, şansına çıkmış çocuğa. Şansına çıkmış, bir de üstüne üstlük zili var. Bir de bir yanına bakınca o şeyi Lumi'yi görünce artık bu hesabın ne kadar değerli olduğunu biliyorsunuz. Benim bu hesaba kısacası kupadan biraz puan kırıyorum. Çünkü yani kupa çok az. Gerçekten kupa çok az. Kupa çok az ama arkadaşım bir aralar Brawl Stars'ı bırakmıştı. Eski hesabında böyle bir ne bin kupası, on bin kupası falan varmış. Yani ben bu hesaba sekiz puan veriyorum. Güzel. Yani bu hesapta yani nadir bir şey olmasa bile bakın. Arkadaşım bana söyledi. Bu hesapta arkadaşlar böyle bir kostüm varmış ama bu kostüm bende de var. Doktor Edgar varmış bu hesapta. Edgar'ın Doktor Edgar versiyonu varmış. İyi, beğendim bunu ama bak ben ama benim önerdiğim burada Doktor Edgar kostümünü isteyerek aldıysa eğer bence hırsız, hırsızı Edgar, yani şu hızlı mesela şöyle Edgar daha da güzel yani. Bir de size ayrı bir şey daha diyeceğim. Galiba anladığıma göre, çünkü eklerken bak, daha çok bakamamıştım. Okuldaydık çünkü, yani okuldan arkadaşım çünkü. Yani öyle şu an yani bir bakın arkadaşlar yani gelen kutusu. Ayrıca size bir şey daha göstereceğim. Bu kostümü kimse bilmiyor. Supercell I D'ye bağlayacağınız bunu bilirsiniz. Buraya girince sizi böyle bir yere atıyor ve buraya yeni kostüm gelmiş. Benim haberim yok. Buraya yeni kostüm gelmiş.
Bak Jesse Musteri. İngilizce yazıyor bazıları. Ve arkadaşlar burada da yeni görevler var zaten biliyorsunuz. Vesaire vesaire. Diyelim arkadaşlar mesela canım sıkıldı yani. Benim canım biraz sıkıldı ya. Star hediyesi alacağım iki tane. Bu puanlarla. Tıklıyorum. Bir tane aldık diye sevinme oyun. İkincisini de alacağım. Şansımı güvendim bu sefer. Aldım yani iki tane. Brawl Stars'ı açacağım şimdi. Hadi gelsin. Geldi. Ödül ödül. Çok bir şey geleceğini sanmıyorum zaten. Hoş. Kötü şeyler geldi ama neyse. Arkadaşlar bence bu videoda ne yapsak ya? Dur seviyeye gireceğim. Benim on bir seviye... Ha bak şunu alalım. Yeni başarı. Prolis. Prolis. Başarı. Aldım. Çünkü çok güzel bir hiper şarj. İstiyorsanız göstereyim. Börün yani çok da oynayan bir insan değilim ama bak bu aralar çok Pearl kupa kasma şey gelebilir videolara. Bakın bakın mesela bakın böyle normal ultisi hem çok vuruyor hem de duvarları kırıyor. Hiper şarjı biraz daha değişik oluyor bunun. Hem de galiba benim fark ettiğime göre bir ilk hiper şarjlardan birisiymiş. Böyle hiper şarja basınca yerde böyle duruyor. Yani alevler duruyor böyle yani. Patlatmakla kalmıyor. Patlattığı yerde alevler duruyor. Onlar da hasar veriyor. Hem de ne olmazsan diyorum. Hem de adamları zıplatıyor bakın. İki kere atarsak var ya bak. Bunu, bu hiper şarj artı ultisini hiper şarjı varken iki kere ultiyi atarsak eğer çok güçlü bir şey ortaya çıkıyor.
Bakın yanıyor ya her yer. Yanıyor. Ve öldü. Hemen öldürdük yani. Böyle yani bence bugün arkadaşımla benimle arkadaşımla ilgili konuştuk. Oynuyor mu? Her an bakıyorum. Oynarsa onunla oynayacağım. Neyse şu an hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir şey diyemiyorum. El, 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 el.